Mahalleli Yarışıyor'a hepiniz hoş geldiniz. İlk sorumuzla başlıyoruz.
İstediğimiz sorudan başlayabilir miyiz?
Hayır.
Peki buradaki sucuğu yiyebilir miyim?
Hayır. Önünüzdeki mikrofon. Soru geliyor. Mahallenizdeki en uyuz kişi kimdir?
Uyuz Tanju. Efendim?
Doğru bildiniz. 100 puan. Kime nasıl bir ceza vermek istersiniz?
Tanju'ya pasta, saçlarım rasta.
Ceza değil, hediye bu resmen. Bugün de aç kalmadım.
İkinci soruma geçiyorum.
Aa, Brezilya.
Daha soruyu sormadım. Ne yapıyorsunuz?
Ha, iyi, sen ne yapıyorsun?
Susar mısınız?
Ha, evet.
Neyse. İkinci sorum. Mahallenizdeki en inatçı keçi kimdir?
Keçi Necmi.
Ben değilim. Hayır, hayır ben değilim. Hayır.
Lütfen inat etme Necmi.
Doğru cevap. 100 puan daha aldınız Remzi Bey. Kime hangi cezayı vermek istersiniz?
Bana pasta.
Keçi Necmi aşağı gitsin.
O ne demek anlamadım.
Son sorumuza geldik. Mahallede
Fikret Mehmet Çanaklıgil.
Susar mısınız? Ayrıca öyle bir roman yazarı yok. Evet, geçen sene yanlışlıkla mahalleyi başka bir evrene ışınlayan kimdi?
Mirket.
Bilerek yapmamıştım. Yanlışlıkla düğmeye basmış. Aa, dev örümcekler evrenine ışınlanmışım. Elim düğmeye çarpmış olmalı. Aa!
Ve böylelikle yarışmamızın galibi Remzi Bey oluyor. Ödülünüz de ailenizle gideceğiniz bir Kapadokya seyahati.
Yuppi! Kadriye bayılacak bu habere. Yuhu!
Oley! Başıma bir şey gelmeden kurtul.
Necati'nin kafasına pilates topu düşsün.
Tatili babam kazandı. Senin ne işin var burada Necati abi?
Diye sordu küçük kız. Morfilde boş durur mu? Anında yapıştırır cevabı. Çünkü babam bensiz tatilde çok sıkılır. Tamam mı?
Vay canına, peri bacaları ne kadar da etkileyiciymiş.
Periler nerede peki?
Peri bacası sonradan takılan bir isim. Gerçekte vadiden inen sel sularının aşınmasıyla oluşan yapılar bunlar.
Burada bir de deve şeklinde bir peri bacası varmış. Acaba nerede?
İşte burada, işte burada. Hı? Fotoğrafımı çek Remzi.
Arkadaşım ne yapıyorsun? Ben peri bacası değilim. Gerçek deveyim.
Lütfen bu kadar büyütmeyelim. Sonuçta atla deve değil.
Ne diyorsun? İn üzerimden.
Oo, şurada da eski bir kulübe var. Tam fotoğraflık.
Ha? Bu ağlama sesi de ne?
Galiba şu kulübe ağlıyor.
Abi saçmalamayın, hiç kulübe ağlar mı?
Yani konuşman da saçma zaten.
Üzerimdeki pembe boya ağlıyor.
<laughs> Çok mutsuzum. Ne oldu pembe boya? Neden ağlıyorsun?
Diye sormuş küçük prenses. Pembe boya da bunun üstüne.
Neden gökkuşağında ben yokum?
Şapşal prens de hemen langırt diye atlamış.
Langırt! Biz sana yardım ederiz pembe renk. Seni gökkuşağına sokabiliriz.
Bunu duyan pembe renk saf gibi sevinmiş ve şöyle demiş.
Sahi mi? Çok teşekkür ederim. Peki bunu nasıl yapacaksınız?
Diye sorunca zeka küpü prenses hemen bilmiş bilmiş konuşmuş.
Öncelikle yağmur yağdırıp gökkuşağını çıkarmalıyız.
Bu esnada da iyi kalpli kraliçe de yarın akşama ne yemek yapsam diye kara kara düşünüyormuş.
Necati yeter! Bırak her şeyi masal gibi anlatmayı. Kapuska mı yapsam ne yapsam yarın akşama? Ben sizin bugün yapacağınız saçmalıklara hiç alet olmayacağım. Etrafı gezip fotoğraf çekeceğim.
Mükemmel bir eğlenceyi kaçırıyorsun ama.
Kesin mükemmeldir, evet.
Şimdi arkadaşlar, gökkuşağı çıkarmak için ne yapmalıyız?
İnternetten sevimli kedi videoları izlemeliyiz.
Nasıl yani?
Bak şöyle. Ay canım. Çok tatlı. Ay.
Hayır, hayır, bu yaptığın çizgi romansal anlatım işimize yaramaz. Gerçek bilime ihtiyacımız var. Şimdi iç şu leğendeki suyu Necati abi.
Oo, bilim teknik. Bayılırım. Lok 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 lok.
Tamam, şimdi de yukarı püskürt. Böylece yağmur yağmış gibi olacak.
Hüsufu! Gençler affedersiniz, benim burnum tıkalıydı, söylemeyi unuttum. <laughs> Biraz daha kalmış.
Necati abinin burnu tıkalı olduğuna göre...
Daha saçma bir fikir lazım.
Ve o fikirde...
Benden çıktı. Şimdi çocuklar, yağmur nasıl yağar?
Japon çizgi filmlerindeki gibi çok ağlayacağız. Böylece gözlerimizden sular fışkıracak. Yani şöyle. <laughs>
Bu da yine çizgi romansal bir anlatım oldu. Bize bilim lazım, bilim.
Şimdi ben size bilimi göstereceğim. Bu karabiberle yağmur yağdıracağım size. Bulut var mı etrafta bulut?
Bir tane geliyor şuradan.
Ha, o iyice biberleyelim.
Çok yaşa!
Sen de gör.
Hepiniz bilim bilim diye tutturdunuz. Şimdi sıra bende. Yağmur nasıl yağdırılır görün şimdi.
Bu kıyafetleri niye giydik?
Sus ve beni iyi izle evlat.
Açılın, büyük saçmalık geliyor.
Umarım güzel saçmalarsın Necati.
Hiç merak etme Remzi. Şimdi Yağmur dansı yapacağız.
Yağmur dansı mı?
Başlayın. Huppa huppa cuppa cuppa. Yağmur yağsa şuppa şuppa.
Hayatımda duyduğum en saçma şarkı.
Huppa huppa cuppa cuppa. Şimşek çaksa seller aksa. Hadi senize oğlum.
Of tamam.
Hoppa hoppa cuppa cuppa, yağmur yağsa şuppa şuppa. Hoppa hoppa cuppa cuppa, şimşek çaksa seller aksa.
Yağmur başladı.
İşte bu. Necati attı. 2 oldu.
Vay canına. Bakın güneş ışınları yağmur damlalarının yansımasında kırılıyor. Ve bulutlar çekildiğinde de gökkuşağı tamamen ortaya çıkmış olacak.
Tamam o zaman, tamam. Hemen yukarılara çıkmalıyız. Ama nasıl?
Ha, buldum. Kapadokya'da uçan balonlar meşhurdur. Balona binelim.
Evet doğru. Gel buraya baloncu. Hop hoppa. Hadi uçur bizi.
Abi ne yapıyorsun? Normal baloncuyum ben.
Nasıl? Senin balonların uçmuyor mu? Onlara binmemiz gerek hemen.
Yok abi, sen çok yanlış anlamışsın.
O balon değil. Bu balon.
Vay canına.
Pembe, bak gökkuşağı çıktı. Pembe, uyan hadi. Zaman geldi.
Sızmışım pardon. Geliyorum. Hadi kulübe görüşürüz.
Hoşça kal evlat. Umarım başarırsın.
Çabuk hadi. Bir an önce yukarılara çıkmamız gerek.
Kim kullanacak bu balonu?
Ben.
Hayır Necati. Aramızda en çok takım elbise giyen benim. O yüzden ben kullanacağım.
Asla. Aramızda en çok muzlu puding yiyen de benim.
Ne? Ben de muzlu pudingi çok yiyorum ama.
Bu ikisi hep böyle mi?
Ha, dur daha. Kesin şimdi top sektirme yarışması da.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Hayır hayır, 5 sektirdin. Ben başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Hayır, ben süreceğim.
Hayır ben, bırak onu.
Ha, balon gidiyor. Çabuk atlayın, çabuk.
Gökkuşağını görebiliyor musunuz?
Evet, Asıl sen bırak.
Bırak şunu.
Baba lütfen düzgün kullanın şunu. İşte gökkuşağı yukarıda. Çok az kaldı.
Necati bırak şunu. Ne yapıyorsunuz? Düzgün kullansanıza şunu.
Sana diyor Remzi, bırak şunu.
Hayır, sana diyor.
Pardon, kime dediniz?
Ha, gökkuşağı. Pembe, geldik gökkuşağına.
Çabuk atla Pembe. Git ve katıl onlara. Fakat sizi bu halde bırakamam.
Bizi boş ver. Git ve hayalini gerçekleştir.
Ama siz benim için. Git hadi.
Ne oluyor? Oley! Ben de gökkuşağındayım artık. Yaşasın!
Oh! Aa, Remzi bak ne yaptın, direksiyon kırıldı.
Ben yapmadım, sen yaptın.
Kimin yaptığına karar vermek için top sektirelim hadi. Başla.
1, 2, 3, amanın.
Balonu patlattın. Seni anneme söyleyeceğim. Evet, düşüyoruz işte. Evet, bakalım kahramanlarımız gelecek bölümde bu durumdan kurtulabilecekler mi?
Ne diyorsun Necati abi?
Küçük kız şapşal sorular sormaya devam edecek mi? Hepsi gelecek bölümde.
Necati, keşke seninle tartışmasaydık.
Evin babası geçmişte yaptığı hatalarla yüzleşecek mi?
Necati dalga geçme. Seninle direksiyon kavgası yaptığım için çok üzgünüm.
Bakalım yakışıklı, karizmatik, muhteşem fil karakteri sarı bıyığı affedecek mi?
Hadi arkadaşlar, daha hızlı. Pembe.
Gökkuşağı.
Kurtulduk.
Gökkuşağı kaydırağı oley! Hıp yuhu!
Pembe, sen bir harikasın dostum. Onca yaptıklarınızdan sonra sizi o halde bırakamazdım dostlar. Her şey için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşçakalın. Güle güle.
Ha? Yine biri ağlıyor. Bu sefer kim?
<laughs> Benim ben. Çok üzgünüm ben de.
Senin neyin var kulübe?
Ben de her zaman ralli şoförü olmak istiyordum. Bana da yardım etsenize.
Tanesi 10 lira. 10 lira tanesi. Gel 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 vatandaş.
Bağırma bakayım anneye. Ben sana böyle mi öğrettim?
Eğer almak isteyen olursa tanesi 10 lira. Teşekkür ederim.
Tatlıyım ben, tatlı. Tatlı patatesim. Herkes bana baksın.
Ay,
Ben bundan
He? Ne tatlısısın sen? Kazandibi mi?
Hayır.
Sütlaç mı?
Hayır.
Dostum tatlılar bitiyor. Söyle de kurtulalım.
He? Necati niye ağlıyorsun?
Ben ağlamıyorum ki. Şu patates ağlıyor.
He? Bu mu? Bu mu?
Patatese benzer bir halim mi var? Gerçi benziyorum biraz, haklısın.
Arkandaki tezgahtaki patates. Niye ağlıyorsun sen? Yoksa gözüne soğan mı kaçtı? <laughs> Hatay!
Bırak beni!
Soğan ısırığına ne iyi gelir bilen var mı? Biri börek dedi. Laf.
Artık herkes tatlı patatesi seviyor. Kimse beni istemiyor. Tatlı değilim ben, normal patatesim.
Ha? Herkes tatlı olacak diye bir şey yok ki. Sen de okumuş patates ol.
Ya da sen de şu soğan gibi kokmuş patates ol.
Bu da hala akıllanmadı.
İlk fikri daha çok sevdim ben. Profesör Patates.
Olmaz. Okula kayıt falan edemem öğrencinizi.
Niye?
Çünkü o çocuk taklidi yapan bir yetişkin.
Vın vın vın.
Necati abim kaydolmayacak. Üzgün patates kaydolacak.
Ha, yok yok o da olmaz. Burası bir hayvan okulu. Hayvan olmayanlar öğrenci de olamaz.
Ne? Ben hayvan değil miymişim?
Bakın hiçbir şey bilmiyor yavrucak. Azıcık biyoloji dersine girsin de öğrensin bir şeyler.
Olmaz.
Biraz beden eğitimine girip takla atsa.
Olmaz.
Kantinde bir dürüm yese bari.
Kantinde dürüm satılmaz.
Ne? Dürüm yok mu? Remzi gidelim. Burası beni korkutmaya başladı. Hadi atlayın. Vın vın.
Hey sen! Tatlı mısın patates mi?
Oo, bir hayranım daha. İmza mı istiyorsun?
Belli ki çok takipçin var. Ama öyle bir günde fenomen olunmaz. Söyle bakalım hayranlarınla görüşüyor musun? Onlarla fotoğraf çektiriyor musun? Her gün komikli fotoğraf atıyor musun?
Fenomen olmayı senden öğrenecek değilim.
Peki benden?
Sen poşetsin. Ne öğretebilirsin ki?
Haşır huşur etmeyi öğretebilirim. Haşır huşur.
Dostum bilmiyorsun galiba. Doğu'nun ve Batı'nın gördüğü en büyük fenomen benim.
Ben de Kuzey'le Güney'in gördüğü en büyük fenomenim.
Kuzeybatı da benim olsun mu?
Sen sus. O zaman bu işi çözmenin tek bir yolu var.
Takipçi düellosu. Ha!
Anlaştık! Böyle bağırdığıma bakma, ne olduğunu bilmiyorum.
Ben de ta 1000 yıl sonra doğaya karışacağım. Çok sıkılacağım, çok.
Kimse bana karışamaz.
Bu çizgi film iyice şaşırdı.
Sağ yanımda tatlı mı tatlı, patates mi patates, tatlı patates. Oley! Ve sol yanımda ünlü fenomen Filsu.
Fil, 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 su, su, su. Benim adım Fil Su.
Oley! Verilen süre içerisinde en çok yeni takipçi kazanan kazanacak. Ve kazanan kazanacak da bir garip oldu ama neyse başla. Oo, tatlı patates hızını alamadı ve şimdiden 10 takipçi kazandı. Filsu'dan karşı hamle. 20 takipçi de ondan.
Aa, ben futbol maçı var sanıyordum. Neyse iki kafa topu görelim bari.
Tatlı patates komik duruma düştü ve 10,5 takipçi kaybetti.
Beni yarım porsiyon sandınız demek. Alacağınız olsun.
Bu kadar üzülme. Başka bir yolunu buluruz. Ha? Ne yapıyorsun?
Karikatür çiziyorum bak.
Ben öyle görünmüyorum bir kere.
Benim aklımda bir fikir var. Madem okula kapıdan giremiyorsun, pencereden sokalım seni.
Biraz yüksek gibi. Merdivenimiz yok ama daha iyisi var.
Çok uslu bir köpeğim. Değerimi bilin. Değerim 2 gofret bu arada. Bildiniz mi?
Doğru sınıf mı? Ne görüyorsun?
Bir bakayım. Alçı görüyorum, sıva görüyorum, yumurta kafa görüyorum.
Eyvah! Şapkama sakladığım sucuklu yumurtamı buldu.
Tanju, az daha yükselt. Yetişemiyor.
Evet evet, yükselt bakalım beni de görelim şu sucuklu yumurtayı. <laughs>
Bakar mısın? Sen bu sınıfın öğrencisine benzemiyorsun. Kimsin?
Ben bu sınıfın çöp kovasıyım.
Hey! Bu sınıfın zaten konuşan bir çöp kovası var. Kaçak girmiş sınıfa, yakalayın.
Aferin sana çöp kovası. İşte sana ödül olarak birkaç tane kalemini açan öğrenci yolluyorum.
Hop hop hop! Muhabbete dalmak yok. Kaleminizi açın ve gidin. Oo, kırmızı kalem miydi o?
Madem burası bir hayvan okulu, sana da hayvan olmayı öğretelim. Böylece okula kabul edilebilirsin.
Oley oley, bana da öğretin.
Necati abi sen zaten bir filsin.
Ama hep at olmak istemiştim. Acayip hızlılar baksanıza.
Çünkü spor arabam var. 4 nala vitesli bir beygir gücünde.
Tatlı patates kutu açılışı videosu yükledi, 100 takipçi kazandı. Filsu peynirli börek söyledi ve hiç takipçi kazanamadı. Tatlı patates ise şu an potansiyel bir takipçisini ikna etmeye çalışıyor.
Dostum, takip et butonuna basacaksın. Üzerinde takip et yazan. Hayır hayır, o değil. Beni unutup telefonundan komikli video açtı.
İlk dersimiz otlama. Küçük başlar otlar. Bak Necmi'nin başına küçücük. <laughs>
Necati, rahat bırakır mısın? Salatamı yiyorum.
Ayrıca otlarken tehlikeli aslanlara dikkat etmelisin. Remzi, tehlikeli aslan taklidi yap bakayım.
Ben zaten tehlikeliyim. Açılın! Ormanlar kralı geliyor.
Neyse, bu aslan yaşlanmış, korkmaya gerek yok.
<laughs> Ay nefes nefese kaldım. Ayranından bir pipet alıyorum Necmi. Oh, fesleğenli.
İkinci dersimiz mama kabı. Tanju abi, mama kabını gösterir misin?
İşte sokaktan geçen hayvanseverler mamayı buraya koyuyor. Eğer biterse sana mama verenlerin evinin önüne gidip ağlayacaksın, tamam mı? Ağla bakayım bir göreyim.
He? Tanju, her sabah kapımı tırmalayan sen misin yoksa?
He, yok yok, benim o. Kahvaltı saatim gelince toynaklarımı tutamıyorum, kusura bakma.
Necati, senin anahtarın var.
Yedim ben anahtarı. Dinlemiyor musun sen beni?
Üçüncü ve son dersimiz. Ses çıkarma. Bazı hayvanlar kişner, bazıları havlar. Şimdi sana da bir replik bulmamız lazım.
Cik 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 desem?
Yok, yapıldı o.
Düt düt.
Korna mısın sen?
Orijinal bir şey bulmak amma zormuş. Hış hış da pış pış nasıl?
İşte bu oldu. Bir de şirin bir kulak takalım sana. Ha? İşte eğitimin tamamlandı.
Hış hış da pış pış.
Ay!
<laughs> Merak etme Necati. Hışışlayan patates ısırmaz.
Emin misin?
İki fenomen de rekor üstüne rekor kırıyor. Takipçi tabelamız ne yapacağını şaşırdı.
Ben 1000'e kadar saymayı biliyorum. <laughs> Fisu'dan merkeze, Fisu'dan merkeze. Ne haber, ne haber?
İyidir, iyidir. Panda Çınar göreve hazır.
Morcivert alarm veriyorum. Bana takipçi lazım.
Morcivert alarm verildi. Bu ne demek bilmiyorum ama lacivert gibi bir şey olmalı. Çocuk parkındaki tüm ajanlarımız merkeze dönsün.
Herkesi arayın, herkesi, herkesi.
Hemen arıyorum. Alo?
Alo, çekici hizmeti buyurun.
Çekiciyi mi aradın sen?
Herkesi arayın dediniz.
Aradın artık. Mecbur çekeceğiz bir şeyleri. Yükle abi, yükle yükle. Antivirüsü de yükle, kalmasın bir şey.
Oo, en sevdiğim hayvan arkadaşlarım gelmiş. Sayenizde okumuş patates olacağım. Size ne kadar teşekkür etsem az.
Demek işe yaradı.
Evet, beni egzotik bir hayvan sanıyorlar.
Ay kuçu kuçu ne tatlıymış bu. Kulakları da mı varmış bunun? Kulakları mı varmış?
Soru mu soruyor, seviyor mu anlamadım ama neyse.
He? Necati ne yapıyorsun?
Sen mi yedin muzumu? Doğru söyle, sen mi yedin?
Kabuğunu yedim sadece. Kabuk çöp sayılır.
En güzel kısmı kabuğu zaten.
Bu yeni egzotik öğrencinin bilgisayarı değil mi? Ha? Ama hey! Gelin buraya çabuk! Gelin buraya!
Eyvah! Yakalandım. Kaçın!
Seninle işimiz bitmedi. Yerine geri dönüşüm kutusu getireyim de görsen. Niye kaçıyoruz?
Anlamıyorum. Bilgisayar laboratuvarında ne yaptın ki kimliğini ele verdin?
Üzgün patatesin maceraları diye karikatür çiziyordum bilgisayara.
Çekilin yoldan! Hademe geliyor! Paspasımı kullanmaktan çekinmem, haberiniz olsun.
Tatlı patates son saniyelerde son takipçisini buldu.
Gel abi gel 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 gel. Dök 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 dök.
Görünüşe göre Filsu takipçi toplamayı gerçek anlamda başarmış.
Patates kızartması kokuyor.
Ve en çok takipçiyi kazanan Üzgün Patates.
Bir yanlışım var. Üzgün değil, tatlı patatesim ben.
Ben de patates değilim. Yoksa patates miyim?
Kaçmasanıza!
Yerleri yeni sildim. Kaymayı verin gari.
Eyvah! Başarısızca yapılmış Egeli Necati taklidi.
İşte bu yüzden okul koridorunda koşmak yasak.
Aa, egzotik bir hayvan değilmiş. Armutmuş bu. Hiç yakıştıramadım sana.
Necati bizim üzgün patates bu.
Emin misin? Çürük armuta daha çok benziyor.
Tek istediğim okumaktı. Ama kimse beni istemiyor. Asla tatlı patates gibi olamayacağım. <laughs>
Senin gibi bir yetenek hiçbir yere gidemez.
Ha? Nasıl?
Bilgisayarına çizdiğin karikatürü gördüm. Bir sürü de takipçi kazanmışsın. Belli ki bu işlere ilgin var. Sadece senin için resim sınıfına bir patateslik kontenjan açıyorum.
Ha? Gerçekten mi? İnanamıyorum.
Çöp kovasının konuştuğuna inanıyorsun da buna mı inanmıyorsun?
Çöp kovasının şakası da bu kadar oluyor işte. Biz şu karikatür neymiş ona bir bakalım.
Kendini yeterince rezil ettin dostum. Seninle kavga etmeme gerek kalmadı.
Öğretmenim, ben kamera açmasam olur mu? Bıyıklarıma hakim olamıyorum da. <laughs> Bıyıklara bak.
Ben öyle görünmüyorum bir kere. <laughs>